Merhaba Rıdvan Bey, nasılsın, iyi misin?
Merhaba Vedat Bey, hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Nasılsınız?
Şu anda Doğubeyazıt'ta çok güzel kar yağıyor.
Vallahi mutluyuz. Allah dualarımızı kabul etti.
Aynen mi? Dua ettin mi kar yağma, yağması için?
Vallahi çok dua ettik Vedat Bey biz. Karımızı seviyoruz. Ağrı Dağımız var.
Başka?
İshak Paşa Sarayımız var.
Başka?
Çok mutluyuz. İnşallah devamı gelir.
İnşallah inşallah. Bir sana zahmet bir caddeyi de çek. Bir cadde de görelim. Doğu Beyazıt'ın çarşısı güzel bir çarşısı var.
Sana de gurur duyuyoruz Vedat Bey.
Sana zahmet.
Bizi çekiyorsunuz, insanlarımızı paylaşıyorsunuz.
Teşekkürler. Teşekkürler. Bu tarafı da bir çek sana zahmet. Burhan'a gel. Ee, Doğu Beyazıt hakkında konuşacağım bir şey var mı?
Vallahi halkımız ıı, halkımız mağdur Vedat.
Gümrük, gümrük hakkında, iş hakkında. Bu ne öyle?
Halkımız mağdur Vedat abi.
Niçin?
Yoksulluk var, işsizlik çok var, fabrika yok. Yine biz bir gümrüğe gidiyoruz, bir şeyler yapıyoruz ama mağdur olan halkımız çok var. Biz elimizden geleni yapıyoruz, devletimizden de bunları bekliyoruz. Valimizden de bekliyoruz. Bu halka sahip çıksınlar. Bu halk sahipsiz değil. Bu kadar Vedat abi.
E, başka bir diyeceğim var mı?
Doğu Beyazıt'ı çok seviyoruz, memleketimizi çok seviyoruz. İnşallah karın devamını da diliyoruz. Allah yardımcınız olsun Vedat abi.
Teşekkürler. Kendine çok iyi bak.
Sağ ol abi.
Görüşürüz.
Sen de.
Teşekkürler. Tamam sağ ol.
Hadi bir çit ki abi.
Bu da haberi.
Kerem gibi işte.
Merhaba çani baş tamam çane.
Merhaba spas dikim saxbî.
Ji bo berf dibare me got em ser berfê xebedin.
Mijar çiye?
Mijar ser berfê da Rıdvan Eraslan dêje min dua kiriye dêje berf bariye.
Kê dua kiriye?
Rıdvan Rıdvan <laughs> ava ava.
Ka Sofya?
Diyor ben dua etmişim kar yağmış.
Sofya, Sofya. Sofya berfî heval e?
Ee, şu şu.
Mala te ne got, mala te neke, te bahata cem dua bikira şepe biket mala.
E pak em Dua bike da xêr tawe.
Xwedê min dua hindira xwe kiriye da.
Ha.
Wele.
<laughs> Tamam çek dêjî. Hevala xêra ve deqa ve sen kir YouTube kanalıma bona abone. Xebaş binin xatirê ve.